Uhud Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sadece bir emrine muhalefet edildi diye 70 tane şehit vermiş sahabeden bahsediyoruz. Allahu Teala'nın kendisinden razı olduğunu belirttiği ve peygamberlerden sonra en üstün insanlar olduğu ifade edilen insanlar dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sadece bir sözüne muhalefet ettiler diye 700 kişiden 70 kişi şehit edildi. Neydi o? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bak şu dağda duracaksınız siz 50 kişi. Burada parçalansak, etlerimiz lime lime edilse bile oradan inmeyeceksiniz. İnmeyeceksiniz. Peygamber de ölse inmeyeceksiniz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü dinlemedikleri zaman bu mübarek zatlar ne oldu? Arkadan bir çevirdiler. 70 kişi şehit edildi. Şehit edilenlerden birisi de Hazreti Hamza radıyallahu anh. Paramparça. Sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir emrini terk edilmesiyle. Aynı zamanda bakın Hazreti Hamza o aynen tepesinde olan kişilerden birisi değildi. Aşağıda yiğitçe savaşan, birçok kafiri yerle bir eden bir şahıs olmasına rağmen diğer arkadaşlarının emri terk etmesinden dolayı kendisi orada hayatını kaybetti. İşte İslam toplumu böyledir. Başka bir cemiyet bir hata yapar, diğer cemiyet onlarla beraber bedel öder. Neden? Çünkü Allah birlik istiyor, beraberlik istiyor. Biz biriz, biz beraberiz. Bizim bir parçamız bütün parçadır. Bizim birimiz hepimiziz. Bu yüzden Allahu Teala birisinin hatasını bütün topluma mal edebilir. Çünkü Kur'an'ın ana teması sen birsin. Ayrılamazsın. Bölünemezsin.